Ee, bir yani bir yenilik, bakın bu gerçekten AK Parti döneminden önce yoktu. Şimdi eleştiriyoruz, kötü diyoruz, beğenmiyoruz ama iyi yapılan bir şeye de iyi dememiz lazım diye düşünüyorum. Ee, hani hep diyorlar ya AK Parti'nin yaptığı bir şeyi de söyle falan, söyleyeceğim. Uyuşturucu alacak insanlar artık sıraya giriyorlar İstanbul'da. <clears throat> Ya gayet medeni bir şekilde tek sıra bir çizgi görüyoruz. Ee, kimse kimsenin üstüne atlamıyor. Kimse ay ben alacağım sen alacağım falan yapmıyor. Bayağı tek sıraya giriyorlar. Bu bir medeniyet göstergesidir bence. Tabii bu vergilendiriliyor mu <laughs> bilmiyorum ama arada bence belli bir, ya bir iki kişi dışında belli bir sosyal mesafe de var. Ee, şimdi bu kimin haberi bilmiyorum. Ben İbrahim'den gördüm bunu. Ee, onun haberi sanırım direkt olarak paylaşmış. Ee, İstanbul Beyoğlu'nda uyuşturucu almak isteyenler kuyruk oluşturdu diye bir haber. Ben önce dedim ki bu doğru mudur, şöyle midir, böyle midir, baktım haber kaynaklarına vesaire baktım. E, sonra videonun biraz ilerisinde zaten köşede tor- torba tutan adamı görüyorsun. Akıl almaz. Yani gündüz bir vakti bayağı sokakta millet sıraya giriyor. Yani burada bunlar hani çocuk falan da değil. Bayağı yaşını başını almış amcalar falan da var. Sıraya giriyor. İşte burada köşeyi tutan birisi var. E, burada da torbacı var. Buradan sırayla alıyor. Millet uyuşturucusunu alıyor. Yani muhtemelen aldığı uyuşturucu da çamaşır suyu. Gerçekten öyle bu arada. Alıyor, gidiyor, içiyor, ölüyor. Yani şöyle bir izleyelim videoyu. Çok piksel ama birazdan göreceğiz. Torbacı şurada elinde şeyle, poşeti torbasıyla <laughs> bekliyor elinde. Hop, işini gören gidiyor. Şurada torbacı arkadaş var. Seçiyor oradan. Veriyor, alanı gönderiyor. Alan çıksın kasıyor, evet. Bir vatandaş da bunu oha amına koyayım burada da mı vesaire diyerek koymuş. Bu haberleştirilmiş. İnşallah gereken yapılır. Şimdi özellikle bu Sedat Peker'in e, şeyinden sonra abi bak işte bunlar kokain kaçırıyorlardan sonra falan bir sürü biliyorsunuz eroin, kokain yakalandı. Yani Türkiye'deki yakalanan eroin, kokain miktarı bir anda arttı. Allah'ın işi, demek ki polisimiz iyi çalışıyor. Narkotik şube iyi çalışıyor demek ki, ellerine kollarına sağlık.
Ne kadar da medeni, <laughs> kimse sırayı bozmuyor demiş Hurun. Eyvallah Hurun, çok sağ ol. Ee, lakin gerçekliğe şöyle bir dönüp baktığımızda bu iş pek öyle de gözükmüyor. Yani gece dışarılarda yamuk yumuk gezen insanlar, bu tarz görüntüler, çevreden duyduklarımız, özellikle böyle bir tık daha merkeze uzak, yani mesela burası da öyle bir yer, muhtemelen bir sokak arasında yapılıyor bu yerlerde falan uyuşturucu satışının, ya artık torbacılar, bugün Twitter'da gördüm şey yazmış, doğru da demiş ya, torbacılar artık kartvizit dağıtacak falan diyor ya. <laughs> Harbiden artık bırakacaklar bir kart öyle takılınacak abi. Şimdi istatistiklere, verilere baktığınız zaman da özellikle İstanbul'da vesaire uyuşturucu kullanımının ne kadar yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Bu konuda uyuşturucunun satışı ayrı bir sıkıntı, üzerine konuşulması gerekiyor bence. <clears throat> Bir de devletler pek buna bakmıyor. Özellikle Türkiye'de hiç bakılmıyor ama uyuşturucunun, şimdi bu bambaşka bir tartışmaya açacak da, yani insanların ne içtiği bence önemli. <clears throat> Yani bu adamlar bu merdiven altı olduğu için ve ekonomik durumları belli olduğu için öyle futbolcular gibi ya da ne bileyim milyarderler gibi şeylerde, gökdelenlerde falan çizgi kokain çekmiyorlar. Hani tuz ruhu, çamaşır suyu, kekik. <laughs> Anladın mı? Burası da apayrı bir sıkıntı. Ama buna karşı ne yapılıyor, ne yapılmaya çalışılıyor? Vallahi böyle yani, içersen ölürsün arkadaş. Haberin olsun. Ben söylemiş olayım. Uyuşturucu zararlıdır. İçersen ölürsün. Ben iki tane çok yakın arkadaşımı uyuşturucudan ötürü kaybettim arkadaşlar. Hani bazıları nereden milyon falan e, yapmışlar. Bir şeyi ima etmenize gerek yok. Ben kullanmıyorum. Ben iki tane canım gibi sevdiğim, çok değer verdiğim arkadaşımın birisini cami tuvaletinde şişmiş bedenini buldum. Aldım oradan. Kötüdür yani uyuşturucu. Kullanmayın. Hani o yüzden diyorum ha bak çamaşır suyu şu bu. Bunun da önüne bir şekilde geçilmesi lazım. Kötü. Başka diyecek bir şeyim yok. Kötü yani. Geçelim. Neyse. Bir tanesi de taradılar arabada. Şaka değil bu arada. <clears throat> Neyse.
Şimdi ee, boşlar ağlamaya başlar serbest olsun diye. O konuda fikrimi ben daha önce söyledim. Ben ee, kimyasal uyuşturucuların değil, belli uyuşturucuların, işte bu suç değil aslında, bu bir fikir, hani bunu söyleyebilirim. Devlet kontrolü altında bazı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi kontrol altında serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü milletin ne içtiğini bilirsin, ne kadar içtiğini bilirsin, <clears throat> ne olduğunu bilirsin ve insanlar içer. Yani vergini alırsın, dalgana bakarsın. Ben bunun açıkçası gelecekte de biz görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum. Özellikle esrar konusunda birçok ülkenin bunu serbest bırakacağını düşünüyorum yani. Şeyde falan değil oğlum yani, işte abi atıyorum bonsai, işte ne bileyim Jamaika, biliyor böyle kimyasal boktan püsürden değil. Esrar bu bir bitki, binlerce türü var, onların şeyleri var. Bunun üzerinde bilim insanları çalışıyor falan. Hollanda'ya bak yani mesela en bilinen örnek. İşte Kanada'da yanlış bilmiyorsam eczanelerde satılıyor artık. Sen gidip diyorsun ki ben esrar istiyorum amık. İşte orada sana bir kağıt, reçete gibi bir kağıt. İşte Bahadır Telci şu kadar gram şundan aldı, şu tarihte aldı. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. <clears throat> Yani gidip insanlara metamfetamin satın <laughs> falan yapmıyor yani kimse. Neyse, bu da garip bir konu. Ha, Türkiye için şu an tartışılacak bir konu değil. O apayrı bir mevzu. Hani her şeyi bitirdik de sıra buna mı geldi? Amına koyayım. Tek derdimiz o olsun, onu tartışalım. Şimdi yine Cumhurbaşkanlığı